Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Far Cry'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Final bölümündeyiz. Hemen silahımızı alalım. Gel dayıcım. Öldün mü? Tamamdır, öldü. Başka da silahımız yok. Helikopterden attılar bizi yaratıkların içine. Şöyle aşağı doğru bakalım. Bu tarafa doğru gideceğiz ama. Hadi bakalım. Atlayalım. Hop hadi. Devam ölmedik, sıkıntı yok. Yaratıkların sesleri geliyor. Bizi gördüler mi? Ne oldu? Buradalar.
I have got to get out.
Hemen şuradan çıkalım. Lan delirmeyin lan. Buradan çıkalım yukarı. Eyvah, gördü. Geliyor. Tamam, oradan kaçtık, sıkıntı yok. Buradan cephane ver, mermi ver. Ateş etme lan. Can da yok etrafta.
That must be the way out. Oh, at last.
Hele şükür kaçmaya başardık. Yaratık arkadan bizi izliyor.
I couldn't get to the radio, Jack. Are you okay?
Well, I'm lost on a jungle island infested with mutants, but other than that, I'm doing great. How are you?
Yeah, I get the idea, wise ass. But at least you're alive. Jack, you have to get out of that area right now. The best way out is straight through the fortified walls. The good news is that it's not far from where you're standing.
Bizleri alalım. Güzel cephane de var. Şöyle şunları bir indirelim. Neyse, ölmüyorlar. İlerleyelim biz. Kenardan beri gideriz. Derken orada bir tanesi. Tamamdır, öldü.
It looks like the Trigens from the research area are loose all over the island. You'll want to be very careful from here on in.
Verme sen de cephane, çıkamıyorum ki şuraya. Lan çıksana lan. Bir şey alamadık. Biz onlarla savaşın bakalım. Ölme lan, ölme lan, şuradan bir geçeyim ben.
Beni fark etmediler. Güzel geçiyorum. Tamamdır, geçtim. Öldüler herhalde.
Jack, you're heading for Krieger's central offices.
Burası kilitli.
They are located on the edge of the volcano. Looks like he's been keeping it from erupting by using some sort of massive stabilizer. That's where you'll find...
Doyle, my armor's turning green.
Sounds like you caught the bug.
I thought I took the antidote.
The antidote should have been able to handle it, but a containment leak could have saturated the air with mutagen. That's what happened to Krieger.
Krieger's infected?
He developed an agent to keep it from spreading. He's still on the treatment. I'm sure he's got it with him.
I'll see if I can talk him into a sample.
Ask nicely. I wouldn't say he's completely human. Tim and Val.
Yavaş yavaş yaratığa dönüşüyoruz.
It's time to end this.
I'm on my way there as well. Don't worry, this is almost over, my friend.
Bunlara bakalım. Güzel, silahlarımız tekrardan geri gelmiş. Harika. Şimdi tekrardan fullendik. Kartı da aldık. Şimdi değil de şunu bir deneyelim bakalım biraz da. Hadi bakalım, buradan gidiyoruz. Hemen ateşin içine düşmeyelim. Ben şuradan beri tamamdır, kaçmaya başardım. Güzel kaçtım. Siz yiyin birbirinizi. Hemen kaçalım, hemen kaçalım.
Krieger's offices should be near you. I've just stopped, and I'm making my way up there now.
I'll see you there, Doyle.
Tamamdır, içerideyim, sıkıntı yok. Güzel. Lan yavaş lan, hemen. Neredesin? Göremiyorum seni. Geliyorsun. Güzel bir sırada denemiş olduk.
Where is he? What the hell? What happened here?
Tamamdır, sen de öldün. Şimdi ilerleyebiliriz. Neredesin? Göremiyorum seni.
Hayır kaç, hayır. Az önce hanginiz roket atıyordu kardeş? Güzel, hele şükür kaçmayı başardık. Böyle açılıyor mu? Tamam, açılıyormuş. Şuraya bakalım. Güzel. Ver şunlara bakalım. Güzel, yine fullendik. Sesleri geliyor. Şimdi şuna bir geç bakayım. Ölmedi. Şimdi öldü gitti. Harika. Öl lan, kaçma kaçma. Güzel, patladı gitti. O da öldü. Bunun mermisi bitti. Şuna geç. Ne oldu, sağdan mı geldin? Hala çok kalabalıklar. Hele şükür. Verin bakayım şu zırhları. Deminden beri öldürüp duruyorlar.
You all right?
Do I look all right?
I wouldn't worry about it, my dear. You won't live long enough to see what happens next.
Bizim başkan yaratık olmuş. Abla da yaratık olmak üzere. Biz zaten dönüşmek üzereyiz. Bomba attım kendime. Dayı zaten yerinde durmuyor.
Where's the antidote?
Aha da öldü.
Who infected you?
We entered a toxic area.
The mutagen can only be administered through subdermal injection. I wish I could take credit, but I had no time to prepare the serum. Oh, you should turn out to be a beautiful specimen. Give it another hour. Much less for her.
Öldü.
The old man was always one for melodrama. Too bad he had no head for business.
Doyle, you wouldn't.
Of course I would. Working for the government taught me that where there's a weapon, there's money to be made.
Why didn't you just kill Krieger yourself?
The Trigens are fiercely loyal, and you just killed their father. I'd love to see how they take the news, but I've got a super mutagen to sell.
Doyle, unless you give us the antidote, you're not leaving this island alive. Now, I know you won't believe me until I've got a gun pointed at your head, but it's true.
Sorry, Jack, I'm gonna need it. Forgive me if I don't shake your hand.
I'm coming for you, buddy.
Hadi bakalım. Şimdi panzerin peşine düşüyoruz. Bunları bir tazeleyelim bakalım. Değiştir. Bu nasıl? Tamamdır. Kimse var mı? Güle güle. Ben görür görmez indirmeye çalışma. Şimdi ne tarafa gideceğim de belli değil. Ama şurayı aç. Burada bir sürü cephane sağlık var. Harika. Başka silah var mı? Yok. Neyse. Çıkalım buradan. Öl artık. Tamamdır, öldü. Burada bir tane var. Nereye kaçıyor? Nereye? Zıpladı, kaçtı gitti. Büyük geldi. Hemen ateş edip durma.
Atladı aşağı. Eyvah. Mermi de bitti. Helal olsun. Bir tane daha geliyor. Hayır. Hasar yemedim mi? Öldü. Ama hala geliyor. Sesi geliyor. Yavrum. Canım nerede? Canım yok. Şarj da bitti. Canım da bitti. Umarım başka kalmamıştır. Hadi bakalım ilerliyoruz. Tamamdır, öldü. Lan gelme artık, gelme işte. Bir tane de değil. Tam biri düştü. Sıfır can. Bura açılmıyor. Güzel yerde cam varmış. Burası açılmıyor. Zırh falan yok değil mi? Yok. Tamam. Hadi gidelim. Şimdi kapat.
Hadi bakalım. Mermiler tamam. Bayağı azalmış ama. Şimdi sağ mı sol mu acaba? Şuradan bir çıkalım. Sesler geliyor. Bunu yak. Böyle birkaç tane bomba fırlat.
Come on, Carver. You can do better than that. You're quite the resourceful one.
Hadi güle güle. Başka var mı bombam? Var. Güzel, çoğu öldü. Hayır, onu bırak. Bunun mermisi bitti. Nereye kaçıyorsun? Nereye?
What's going on over there?
Allah, sesleri geliyor. Etrafı göremiyorum şu an. Hadi biraz şarj ol.
Could have sworn I heard something. Is someone over there? Well, this wasn't in your plans, was it, Doyle?
No, please. You don't understand. They sent me. They're always watching. You can't change this. You can't change the future.
Probably not, but I can make sure you're not a part of it. Stupid bastard.
Güzel, ablamız kurtuldu. Bir serinin daha sonuna geldik. Sonraki serilerde görüşmek üzere. Like abone olmayı unutmayın. Bayağı zordu. Kolayda oynamama rağmen bayağı uğraştırdı kendisi. En zorlandığım oynarken oyun bu oldu. Umarım diğer Far Cry oyunları bu kadar zor değildir. Zamanla diğer Far Cry'lar da gelecek ama araya farklı oyunlar oynayıp öyle ilerleyeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Başka serilerde, başka oyunlarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.